Tüm Türkiye'de olduğu gibi bu hafta İzmir'de de üç günlük sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. Ben de şu anda İzmir'in Balçova ilçesine bağlı e, Ata Caddesi'ndeyim ve Ata Caddesi'ndeki durumu sizlere aktaracağım. E, buradan gözlemlerim genelde sokakların boş olduğu yönünde. Sadece vatandaşlarımız bakkal, market, kasap ve manav gibi işletmelere giderek ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bunun dışında diğer işletmelerinin tamamen kapalı olduğunu söyleyebiliriz ve şu anda e, caddede herhangi bir yoğunluğun olmadığını söylemek mümkün olacaktır. E, öte yandan İzmir'deki vaka sayısı tablosuna gelecek olursak, İzmir'de on on altı Nisan tarihleri arasında Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan her yüz bin kişiye göre vaka sayısı tablosunda İzmir üç yüz elli bir virgül doksan yedi ile kendisine yer bulmuştu ve İzmir e, renklendirme kategorisinde ise kırmızı renkte, yani çok yüksek riskli e, iller kategorisinde bulunuyordu. Öte yandan İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker de bu hafta e, önemli açıklamalar yaptı. Sayın Köşker, İzmir'deki yoğun bakım doluluk oranının yüzde seksenlere ulaştığı bilgisine cevap verdi ve bu bilginin doğru olduğunu söyledi. Öte yandan yoğun bakımda bulunan hastalarının tamamının kovid on dokuz tedavisi görmediğini belirtti Köşker ve şu anda henüz Kasım ayındaki pik seviyesine ulaşmadık. Yoğun bakım doluluk oranlarımız gayet yeterli. Bunlarla ilgili herhangi bir tedbir almayı düşünmüyoruz. Çünkü yoğun bakım doluluk oranımız ve yatak sayımız yeterli dedi. Öte yandan İzmir'deki aşılama çalışmaları da büyük bir hızla devam ediyor. Vatandaşlarımız randevularını alarak İzmir'deki hastanelerden BioNTech ya da Sinovac aşılarını olabiliyorlar. İzmir'deki aşılama durumunu size anlatacak olursam, İzmir'de toplam bugüne kadar bir milyon dört yüz yirmi dört bin sekiz yüz yetmiş kişiye aşı yapıldı. Bunlardan birinci doz aşısını uygulanan kişi sayısı sekiz yüz seksen üç bin doksan altı kişi. İkinci doz uygulanan kişi sayısı ise beş yüz kırk bir bin yedi yüz yetmiş dört kişi. Dediğimiz gibi vatandaşlarımız Merkezi Hekim Randevu Sistemi ve yüz seksen iki nolu hattan randevularını alarak aşılarını olabiliyorlar. İster BioNTech ister ise Sinovac aşılarını İzmir'deki hastanelerden rahatlıkla yaptırabildiklerini söyleyelim. İzmir'deki toplu taşımaya gelelim. İzmir'de bu hafta için toplu taşımada büyük önlemler alındı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ESHOT otobüslerinde yüz kırk yedi hatta üç yüz altmış yedi otobüs olarak devam ettirdi. İzdeniz'e gelecek olursak İzdeniz'de bu hafta arabalı vapurlar çalışmayacak. Sadece normal feribotlar çalışıyor. Onlar da yaklaşık üç saat süreyle seferlerine devam ediyorlar. Tramvay ve metroya gelecek olursak İzmir tramvayı ve İzmir metrosunda seferler otuz dakikada bir olacak şekilde devam ediyor. İzban, İzmir'in banliyö hattı, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ortaklaşa yürüttüğü İzban'da ise sefer saatleri yirmi dört dakikada bir olarak devam edecek.
Yine İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden önemli bir e, uyarı gelmişti. İzmir Büyükşehir Belediyesi e, Sağlık Bilim Kurulu şu açıklamayı yaptı. dört hafta boyunca İzmir'de tam kapanmayı istiyoruz dediler. Ve İzmir'deki e, durumun giderek yükseldiğini, hasta oranlarının giderek arttığını belirttiler. Şu anda sizler de gördüğünüz gibi cadde ve sokakların artık tamamen sessizde, e, sessize büründüğünü görüyoruz ve e, şu anda sadece vatandaşlarımız bakkal, market, manav gibi işletmelerden e, ihtiyaçlarını karşılamak için alışverişlerini yapıyorlar. E, İzmir'in Balçova ilçesinin Ata Caddesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü tekrar merkeze, İstanbul'a, stüdyolarımıza bırakalım.